Merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenimle beraber 2 vs 2 kupalı lig atacağız. Gel bakalım. Durun. Destemizi hemen belirleyelim. Şöyle güzel bir valkürlü deste oynayalım hocam. Şimdi kahpe kuzenime atıyorum isteğimi. Kuzen birazcık utangaç olduğu için ses yok. Ama burada. Merhaba diyebilir.
Selamünaleyküm.
Evet, burada. Arkadaşlar YouTube'u ben bırakmıştım. <laughs> Sonra <laughs> başlayasım geldi. Bunları yener miyiz? Bak bir tanesi şeyci, megacı, bir tanesi de elektrodevci.
Yanlışlıkla yanlış desteği aldım.
Senin yanlışlıklarını. Atma artık bir şey. Tamam tamam, aldık orayı. Hocam balıkçı malıkçı var ama.
Sen rahatta kal, yıldırım atacağım oraya.
At at. At artık. Senin atacağın zaman. Tamam, geliyorlar. Kuzen tut.
Geliyorlar. Geliyorlar. O 15 level şeyim var. Gelemezler.
Oo kuzen. Bunlar gay herhalde.
Bir şey olmaz.
Atma öyle. Atma. Özürlü ya. Aptalsın sen. Yani düpedüz aptalsın yani.
Ya sen rahatta kal. Bak kuleyi de açacağız. Rahatta kal sen.
Bak onu nasıl tutacağız? Balıkçı, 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 balıkçı.
Oğlum ada geç geliyor. Geç geliyor.
Balıkçı.
Geç geliyor. Geç geliyor.
Kuzen hiçbir şey yapamadık ya. Al adamlar ana kuleyi de açtı. Şöyle bir top dikelim. Onu sen tut. Heh, tamam. Şöyle atacağız. Sonra bunu böyle. At onu. Okey. Tamam, güzel. Çok rahat savunma. Rahat savunma.
Hadi artık şey yapalım.
Artık bas.
Artık bas.
Artık bas. Yeter artık ya.
Babo babo. Menajerci Mustafa Kemal'e getirdim.
<laughs> Hoca tersten girdi. <laughs> Hoca büyük oyunu gördü.
Hadi oğlum savunsana.
Hoca yeter. <laughs> Tamam tamam tamam. Gir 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 gir. Gir. Hadi gir kalan buraya.
Tamam. Ben diğer taraftan da oynayacağım.
Oynayacaksın. Adamsın. Lezzetin de misin? Aferin. <laughs> Orayı tut. Geliyorlar.
Oğlum nasıl tutacağım?
Lan tut.
Tamam dur dur dur. Attım bir şeyler.
Oğlum kule gitti geri zekalı ya.
Dur dur, sende büyük şey var mı?
Büyük büyük yok.
Ha ben de. <laughs>
Lan.
Ya Erdem senin yüzünden yenildik
Aptal özürlü ya. Aptal özürlü.
ya. Ya Erdem senin yüzünden yenildik ya.
Ya ne güzel yenecektik ya.
Erdem bak sen.
Bak adamlar gülüyor ya.
Ama ben sağ kuleyi tuttum. Sen sol kuleyi.
Sağ kuleni sikeyim senin, gel. Arkadaşlar Kurban Bayramınız kutlu olsun.
<laughs>
<laughs> Şu anda zorlu şartlarda <laughs> video çekiyoruz. <laughs>
Evrimli kafesi var.
Hocam bunlar bence tam bir şey.
Evrimli kafesi var. Evrim döndürdü.
Şaka. Kanka ya.
Abi bunlar niye şey oynuyor?
Onların anasını avradı. Baba. Ejderha var mı sende? Bak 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 bak.
Bu arada yanlış desteğiyle girdim gene. Bir çıkıp değiştirmem lazım.
Tamam ne olacak oğlum? Erdem mi diyorlar lan?
Yok bilmiyorum.
Ya sıçtık kanka. Prens atladı.
Ya oğlum ben sağ tarafı bakıyorum. Sen niye sola bakamıyorsun?
Ya alan değişikliği lazım. Rahat lazım alan değişikliği. Tamam onu bırak artık. Onu bırak ama kardeş.
Bir tane daha atar o.
Adamların kulesine de dokunamadık.
Şimdi dokunacağız.
Hele şükür. Bayağı dokunduk. Aha yaşıyor lan fişekçi. Eyvah.
Ya gittiğin hiçbir yer savunamıyor Erdem.
Orayı savun.
Kafatasını duymuyor.
İksirin yok. Ha senin ben oynayacağın oyunu sikeyim.
Oğlum ben vuruyorum işte. Sen vuramıyorsun. Sen vuramıyorsun.
Senin oynayacağın oyunu sikeyim ben.
Al. Al.
Ha, al.
<laughs> Tek çare.
<laughs> Tek çare bu. <laughs>
Aa bas bas Erdem sağdan vurdur kanka.
Ya nereye vurdurayım? Adamlar 3 taş çekecek şimdi bize.
Vurdur sen vurdur.
Buradan çevirirsek ne yapıyorsun?
Çevireceğiz, sen rahat kal zaten de.
Çevirme imkanınız var hocam. Bas. Bas. Önüne geleni bas. Lan oraya niye yıldırım atıyorsun? Ya 3 taç yiyeceğiz ya 3 taç atacağız. Bu kadar basit.
Bas.
Bas Erdem bas. Erdem hadi.
<laughs> Alırsan dürüm ısmarlıyorum. <laughs>
Aa işte bak olmadı o şu an.
Tamam tamam, bas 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 bas. Bas bas. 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 Bas.
Oğlum hadi.
Bas.
Elimden geleni yaptım ya.
Bas.
İksirim bitti.
Adamların da bitti herhalde. Yok kanka, dönmez bu buradan. Gitti. Yok yok, dönmez. Sen desteni değiştir bakayım, ben de değiştireyim bir. Böyle mega mega falan alayım da geylik yapalım. <laughs> Olmuyor. Oha, Pekka destesi. Olur. Ama havan olmaz ya. Ha, bak bu iyi.
Gel bir tane şey bulalım.
Ya sen leveller düş. Sen güzel bir tane deste al. Heh tamam, bunu oyna. Var ya, bir deste aldı arkadaşlar. Tavşan.
Kendim yaptım.
Kendisi yap. <laughs> Ben yaptım oğlum desteği.
<laughs>
<laughs>
Dur dur. Şey koyacağım şunu. Koy bir yere, koy bir yere.
Yapma yapma. Ha, ne yapayım? Koy bir yere. <laughs> At yatağa. Onu savun. <laughs>
Oğlum hadi.
Tamam. Ne hadisi lan?
Ya geri zekalı.
Tam vurmadı.
Tamam çok güzel saldım. <laughs> Oo, aman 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 kardeş aman.
<laughs> Allah! Tamam. Kule takası herhalde. Ama kardeş.
Tam bir kule takası gerçekleşti gibi düşünelim bunu.
Ama yani. Çok takaslayamadık da.
Yok takasladık ya. Heh, git.
Ha.
Heh.
Ha. Sen biliyor musun adamı?
Bilmiyorum.
Vallahi bilmiyorum.
Yok, bilmiyorum şey.
Senin ben beyin. Ya atma eleni geleni.
Bak bak.
<laughs> Oo. Tamam tamam, no problem.
Şimdi
Baba nasıl vurdu?
girdim sağ soldan.
Onlar da girdi. <laughs> Tamam.
<laughs> İki tane test <laughs>
Atma, atma. <laughs> Ya atma. <laughs>
İki tane test yedik, bir şey oldu. Sağlık olsun.
Oo.
Cehennem ejderhasının evrimi var sende.
Eritme.
Elektro gibi bir şey var mı?
Bende yok. Sen niye bu kadar tatlısın? Gol. Ne? <laughs> Oğlum vallahi YouTube'dan ban yiyeceğiz. <laughs>
Ya geri zekalı, ben attım zaten.
Ya at şunu amına oğlum.
Ben attım zaten.
<laughs>
Sen niye bir daha atıyorsun?
Al işte.
Al işte, kilitlendi kuleye.
Bombacı mülayim. Bas aga.
Bas bas.
<laughs> Oha. Adamlar da geç çıktı. Bizim gibi. Bak kanka geylik işe yarıyor ya. Ben onu fark ettim.
Oh.
Oh oh oh. Oha, adamlar ne yapıyor buna?
<laughs>
<laughs> Kanka 3 taç yer ya bunlar.
Oh.
Bunlar hak etti bunlar.
Geçenkinin sinirini bunlardan çıkardık.
Boz! Boz! Ya. Adamların 10 level Tesla'sı var ya, yazık. <laughs> Aldık.
Tam çevirsek rahat alıyoruz.
<laughs> Oğlum o Tesla neydi?
Savunma mekaniği Tesla'sı.
<laughs> Gel tekrar oyna.
Erdem. Aa! Tamam.
Siktim öldü. <laughs> Çektim, adam öldü. Size bir hikaye anlatayım arkadaşlar.
Çektim, öldü.
Şimdi Mehmet'le Ahmet cehenneme gitmiş, tamam mı? Gelmişler, burası neresi falan filan.
Havan oyuncusu.
Sonra işte bunlar senin kraliyet evini sikeyim ben.
Onu baştan atalım ki evrimi dönsün.
Sonra işte bu gitmişler bunlar. Mehmet 7. katmana gitmiş. Ahmet'e hayır tam tersi. Ahmet 4. katmana gitmiş.
Vur artık. Aferin oğlum.
Tamam. Sen savuna ver.
Biri şey oynuyor.
Ha, mezarlık oynuyor. Hoa, adamlar hentai çekti üzerimize.
<laughs> Ya bak Erdem, senin yüzünden yenildik ya.
Neyse ben devam edeyim. <laughs>
Evet, devam et sen.
Ya o ne amına. Sonra işte bu Mehmet 4. katmana gitti diye Ahmet'le dalga geçmiş. Hani Mehmet son katmanda ya. Sonra işte demiş niye gülüyorsun kardeşim, niye dalga geçiyorsun, sen daha kötü katmana gittin. Sonra Mehmet de demiş ki ısının hava yükselir demiş. O yüzden benimki daha iyi demiş. Sonra oradaki zebaniler demiş ki sen gerizekalısın, aptal özürlü demiş. Senin ben beynin demiş. Neden böyle düşündü dedi. Çünkü fizik kuralları var burada demiş. Fizik kuralı ısınan hava yükselir demiş. Gece uyurken düşünmüştüm. Video olursa da söylerim diye düşünmüştüm. Aklımdayken söyleyeyim dedim.
Bu arada karşıda Koreli bir vatandaşımız var.
Oo, Hype olsa selam olsun. Sevdiğim bir kardeşimdir. O da beni sever filan, şaka şaka, tanımıyorum adamı. Bas bas kraliyet dev bas.
Yok ya, verme kraliyeti. Gel basacağım zaten.
Oo delirdi delirdi azdı.
Bıktırıyorum, delileniyorum.
<laughs> Delleniyorum. Al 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 al. Oh. Şükür ya Rabbim ya. Vallahi geylik işe yarıyor ya. Bunu fark ettim. İki maçtır yeniliyorduk. Oh zıpladı. Kolaydı kardeşim. <laughs> Devam devam ke. Devam ke.
Gerizekalı. Hadi.
Teşekkürler diyelim, dalga geçelim. Fıçıyla başlayalım hocam. Fıçı çok güzel bir açılış hamlesi. Oha.
Dora! Dora nerede?
<laughs> Yardım edin.
Ne? Dora nerede?
Yok değil.
Nerede?
Bilmiyorum.
Ya Erdem abi.
<laughs>
<laughs> Allah kahretsin. Japon'la mücadele halindeyim. Ya gelirse döveceğim.
Ya bizde falan değil ya.
Değil değil, gidin.
Allah Allah. Değil diyoruz.
Ne?
Vallahi bizde değil.
Çıkın bir. Çıkın bir.
Kapıyı kapat. Kapıyı kapat.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Bazı andavallar yüzünden şu anda bu haldeyiz. Tek sebebi Erdoğan, şaka şaka. Siyaset yapmayalım arkadaşlar. Çünkü burası... Oğlum! Bu altın şövalyeyi var ya.
Tamam. O kuleyi aldık.
Ha, aldık başını, aldık başını. Başını aldık o kulenin. Zaten video gitti ya. <laughs>
Aldık o kuleyi. Sen rahatta kal.
İnşallah. Sen oduncu falan niye bu kadar?
2x gel. Gel 2x.
Oo, zehri görüyor musun? Bak altın şövalye zıplarsa var ya söveceğim artık. Ya zıplama! <laughs> Kanka alamıyoruz orayı. Giremiyoruz.
Üstüne at, üstüne, üstüne at şeyi. At.
İksirim yok. İksirim yok.
At. Ya bakacağım ben ama ne çocuğum ya sen.
<laughs> Tam iki kule alacağız o zaman. Bas.
Sen rahatta kal. Bas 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 bas. Gir o karambole.
Kanka adamlar çok iyi savunuyor ya. Tescilli o e.
Var adamlar harbi delikanlı. Savunuyor.
Ha neresi delikanlı ya? <laughs> Mega şövalye var adam.
<laughs>
İşte gay vs gay olunca nötrleniyor arkadaşlar.
Oğlum ben kraliyet devi oynuyorum. Benlik bir şey yok.
Tam ben gayim zaten. <laughs> Seni katmıyorum işin içine. Ömer hikayemi beğenmiş. Helal olsun Ömer'e. Tam bir şey yapmıyorum, bir şey yapmıyorum, bir şey yapmıyorum. Kavga ediyoruz arkadaşlar. Juan geri zekalısı gelmiş. Binici Oe. Vurduk. Çok iyi, çok iyi.
Selamlar, ben seni.
At.
Ah ah.
At, bu ne, ne yapıyorsun? Tamam, çok güzel oturacak oraya. Bırak bırak. Ya bırak artık ya.
Ya bak.
Ne var be?
Adam gibi bir deste alacağım ya. Bu deste burada yakışmadı.
Ya senin adamlığını sik.
Arkadaşlar Erdem osurdu az önce duymayanlar varsa.
Hayır. <laughs> Oğlum benim ismim Erdem değil ki.
Pardon Ebu Cehil.
<laughs> Ebu Cehil.
<laughs>
Kanka bir tanesi 9 level kartları oynuyor. Bir tanesi <laughs> 15 level bir tanesi.
15 level.
O oduncu vuruyor. Kanka yeter artık. Tomruğun güzelliği şaka mıydı? Bıraktı adamlar.
<laughs> Aha, adamlar bıraktı.
<laughs> Bas. Bas bütün her şeyi bas. Bırakmamış ya. <laughs> Basma.
Hani bırakmışlardı ya.
Bırakmamışlar. Boom.
Etiket sersem gasiyar oluyordu o.
Tam bundan tutamazlar artık. Ho ho. Ha ho. Neyse adamlar gay değildi. Yendik yani. Bu kadar basit. Kolaydı arkadaşlar.
Dur bir çıkalım da şunlar belki şeydir ya. Tanınmış kişilerdir. 3 kişi izliyor oğlum adam. 1, 4, 5, 4 yıldız. Ah.
Kim tanınmış?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, kuzenle daha çok video istiyorsanız izlemeyin. <laughs> Ben anlarım zaten sizi. <laughs> Hadi kapatın.
<laughs>
Siktir lan.